Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Yeni gelişmelerle karşınızdayız. Çeçenya lideri Putin kuklası Ramzan Kadyrov konuşuyor. Azov fabrikasını bugün alacağız açıklamasını yaptı. Çeçenya lideri Ramzan Kadyrov, işgalci Rus ordusunun on dokuz Nisan'da Mariupol'daki Azov fabrikasında tam kontrolü sağlayacağını söyledi. Kendisi resmi Telegram hesabı üzerinden resmi açıklamada bulundu. Şunu söyleyelim, günün önemli gelişmesini aktaralım. Kazakistan'dan ilginç bir hamle geldi. Türk Devletleri Teşkilatı'nın iki üyesi Kazakistan ve Kırgızistan hakkında önemli bir haber. Kazakistan, Kırgızistan'la güvenlik güçlerinin anlaşmasını iptal etmiş durumda. Bununla ilgili Kırgızistan medyasında haber paylaşılıyor. Kazakistan, Kırgızistan'la yaptığı güvenlik anlaşmasından çekiliyor. Kazakistan, Kırgızistan'la bin dokuz yüz doksan yedi yılında kolluk kuvvetleri ile ilgili anlaşma imzalamıştı ve an itibariyle Kazakistan Cumhurbaşkanı'nın taslak kararnamesiyle bundan çıkacağı belirtiliyor. Nasıl bir anlaşma derseniz, Kazakistan ve Kırgızistan topraklarında kolluk kuvvetleri ve özel servisler arasında işbirliği anlaşmasından çekilme kararı alındı. Muhtemelen Rusya bu devletlerden birisine baskı yaptı ve bunun sonucunda ilginç bir şekilde iki ülke arasında ilişkileri gerebilecek bir karar alınmış durumda. Afganistan'a gidiyoruz. Afganistan'ın başkenti Kabil'in batısında Abdurrahim Şehit Lisesi ve Mumtaz kursunda peş peşe düzenlenen bombalı saldırıdan haber aktarılıyor. İlk belirlemelere göre altı kişi hayatını kaybetmiş durumda. Taliban geçici hükümetinin Kabil Emniyet Müdürlüğü Sözcüsü Halit Zadran sosyal medya hesabında açıklamalarda bulundu. Sosyal medya hesabında Kabil'in batısında üç bombalı saldırıda Şiilerin hedef alındığını söyledi. Zadran saldırıda ilk belirlemelere göre altı kişinin yaşamını yitirdiğini, on bir kişinin yaralandığını söylüyor. Saldırının gerçekleştiği bölgeye giden tüm yollarda trafiğe kapatılmış durumda. Saldırıyı üstlenen olmadı. Malezya'ya gidiyoruz. Malezyalı sanatçılar Suriye'nin kuzeyinde yardıma muhtaç binlerce sivile Ramazan yardımında bulundu. Malezya'da yardım faaliyetlerini sürdüren Sinta Suriye Malezya adı altındaki bir kuruluş, Bünyan Gençlik ve Kalkınma Derneği bağlamında Türkiye-Suriye sınırında yer alan bölgelere Ramazan yardımı yapıyor. Sosyal medya fenomeni de bu yardıma katılmış durumda. Ramazan yardımları kapsamında Suriye'nin kuzeyinde Tel Abyad, Afrin, Elbap bölgesinde beş bin kişilik iftar, iki bin gıda kolisi, bin beş yüz çocuk elbisesi, beş yüz mutfak ve kırtasiye seti ihtiyaç sahiplerine dağıtıldı. Eskişehir'e gidiyoruz. Eskişehir'de Büyük Ayı Arama ve Kurtarma Derneği'nin kurucusu emekli sualtı taarruz S A T komandocu Hakan Çalışkan, Ukrayna'nın başkenti Kiev'de asker, polis, itfaiyeci, arama kurtarma birimleri, personel ve gönüllülere eğitim veriyor. Bununla ilgili haber paylaşılmış.
Dediğimiz gibi kendisi Ukrayna askerine, polisine eğitim verdi. Kendisi şunu söylüyor: Amerikalı menşeli bu eğitim programının amacından bahsederken özellikle ateşli silah veya patlayıcı madde yaralanmalarında önlenebilir ölümleri engelleyip sağ kalmayı arttırmak kapsamında kendisinin eğitim verdiği duyuruldu. Milli İstihbarat Teşkilatımız MİT tarafından Suriye'de gerçekleştirilen operasyon kapsamında Suriye'de yakalanıp Türkiye'ye getirilen iki terör örgütü DAEŞ üyesi adliyeye sevk edildi. Türkiye'ye yönelik eylem hazırlığında olduğu belirlenen ve MİT'in yerel istihbarat faaliyetleri sonrasında yakalanan DAEŞ üyesi Orhan Moran ve Mustafa Kılıçlı'nın dün teslim edildikleri Hatay'dan görüntülerini görmektesiniz. Yine dostlar, Rusya Savunma Bakanlığı Ukrayna güçlerinin Zaporojye bölgesinde Pologi köyünde sivil yerleşim yönüne misket bombası attığını iddia ediyor. Dikkat ederseniz açıklama Rusya'dan yapılmış, Ukrayna'nın misket kullandığı iddia ediliyor. Doğru mu derseniz doğru mu bilemeyiz fakat Anadolu Ajansı bölgeden görüntü yayınlıyor. Buranın son halini görmektesiniz. Etiyopya'ya gidiyoruz dostlar. Etiyopyalılar Ukrayna'ya karşı Rusya tarafında savaşmak için Rusya Büyükelçiliği önünde toplanmış durumda. Savaşa katılmak için sıra bekleyen Etiyopyalıların birçoğu güvenlik gerekçesiyle kimliğini gizlerken neredeyse tamamı ekonomik gerekçelerle savaşa katılmak istediklerini söylüyor. Rusya Büyükelçiliği savaşa alımla ilgili henüz bir çağrı yapılmadığını vurgulayarak desteğinizi gösterdiğiniz için teşekkür ederiz. Ancak yeterince askerimiz var açıklamasını yapıyor. Etiyopya hükümeti konuyla ilgili herhangi bir açıklama da yapmadı. Ukrayna Devlet Başkanlığı Ofisi Başkan Danışmanı Mihail Podolyak, bir sonraki doğrudan barış görüşmelerinin her zaman mümkün olacağını söylemek zor açıklamasını yapıyor. Rusya özel harekatın ikinci aşamasında ciddi bahse giriyor şeklinde özel harekatı tırnak içerisinde kullandığını da söyleyelim. Bu haber de bu şekilde aktarılmış. Yine dostlar, Rusya'nın nükleer bomba taşıma yeteneğine sahip Tupolev Tu yüz altmış tipi bombardıman uçağı bir kez daha Ukrayna sınırında görüntüleniyor. Uçağa dört savaş uçağı, bir yakıt ikmal uçağı eşlik ediyor. Yani burada MiG otuz birleri görmekteyiz. İşin özeti MiG otuz birler eşlik ediyor. Yine dostlar, Ukrayna medyası Defense Express'e göre Rusya, Ukrayna sınırı yakınına gelişmiş S dört yüz hava savunma sistemini kuracağını duyurdu. Bu şekilde haber aktarılıyor. Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif de Pakistan Silahlı Kuvvetler Komutanı Kamer Bajwa ile bir araya geliyor. Toplantıda Şahbaz'ın başbakanlık görevine geldikten sonra Bajwa ile ilk görüşmesi olduğu notu da düşülmüş.
Milli Savunma Bakanlığımız tarafından basın açıklaması yapılıyor. Doğu Akdeniz'de bulunan A B D Avrupa Deniz Kuvvetleri'ne ait U S S Harry Truman uçak gemisi görev grubuyla Hava Kuvvetleri Komutanlığımız arasında hava eğitimi kapsamında başarılı bir uçuşun yapıldığı bizzat Milli Savunma Bakanlığımız tarafından duyuruluyor. Bilindiği gibi dostlar, Doğu Akdeniz'de Amerika Birleşik Devletleri'nin uçak gemisi Truman bulunuyor. Bu gemi daha öncesinde İonya Denizi'ne gitmişti fakat tekrardan Doğu Akdeniz'e döndüğünü de böylelikle anlıyoruz. İtalyan Havacılık Radar İzleme sitesinde haber görmektesiniz. Yunanistan donanmasının gözünün Karadeniz'de olduğu belirtiliyor. Haberin başlığı Yunan gözü Karadeniz'de. Yunanistan Hava Kuvvetleri'ne ait Embraer E M B yüz kırk beş kodlu uçağın an itibariyle Karadeniz bölgesinde uçuş gerçekleştirdiği belirtiliyor. Aslında Karadeniz uçmasa da kapsam alanı Karadeniz'i de kapsıyor, görmektesiniz. Uçak Karadeniz'de Bulgaristan kıyılarında yörüngede dönüyor. Bu konumdan sensörler Karadeniz'de Romanya ve Bulgaristan hava sahasını kapsayabilir açıklaması yapılmış. Yunanistan Hava Kuvvetleri'nin son dönemlerde sık sık Karadeniz'de uçtuğunu da hatırlatalım. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Kazakistan Dışişleri Bakanı Peter Szijjártó ile görüşmüştü.
Seçimlerinden sonra ilk ziyaretlerinden birisini ülkemize gerçekleştirdi. Bu sabah Macaristan'ın yeni Kançılarya binasının e, temelini e, birlikte attık.
Dışişleri Bakanlığı'nda ortak basın toplantısı düzenleniyor. Ateşkes ihtimaline karşı hazırlıklı olmak gerek açıklaması yapılırken yeni Macar hükümetine başarılar dileyen Çavuşoğlu, yeni dönemde ikili ilişkilerin her alanda çok daha fazla güçleneceğine inandığını söylüyor.
Beni de bu törene davet ettikleri için çok teşekkür ediyorum. Gelecek senenin ortasında inşallah açılışını da birlikte e, yaparız. Seçim sonuçlarından dolayı bir kere daha sevgili dostum ve Başbakan Orban'ı e, huzurlarınızda tebrik etmek istiyorum.
Çavuşoğlu, Türkiye'nin Macaristan'la köklü ilişkilerinin stratejik ortaklığın olduğuna dikkat çekerek buna uygun bir şekilde her alanda ilişkilerin geliştiğini not düşüyor.
Başbakan Orban liderliğindeki yeni Macar hükümetine e, başarılar diliyoruz.
Hoşça kalın.
Ve yeni dönemde de ilişkilerimizin her alanda çok daha e, güçleneceğine inancımız e, tamdır. beş Kasım'da Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi'ni gerçekleştirdik. Aralık'ta Visegrad Dörtlüsü artı Türkiye